Ula uşağım ne düşünüyorsun? Alsana bu peyniri. Yapsan bir Karadeniz pidesi. Eriyince bir çekeceksin peyniri. Uzat uzatabildiğin kadar.
Kardeş, domatesi, biberi, soğanı doğruysan, azıcık zeytinyağı, bir de tulumu koydun mu kralsın biliyor musun?
Bak delikanlı. Bir de patlıcan kebap yapıyorsun yanına. Üstüne de yoğurdu döküyorsun. Oh! Bak gör kaynanan seni nasıl seviyor. <laughs> Hadi.
Yanına da bol peynirli helva. Kaynanan seni daha da çok seveyim.
Benim kaynanam yok ki.
Kaynanan yoksa kim geliyor?
Sen, sen gelsen olur mu?
Lezzetin sırrı Gazi.
Düşen bombalar sadece yuvalarını değil, umutlarını da yıktı. Bugün dünyadaki her on bir kişiden biri açlıkla karşı karşıya. Gıda yetersizliğinden dolayı sağlıkları, hayatları tehlike altında. Elden bir şey gelmez mi? Islamic Relief, bağışın sayesinde bu bayramda üç milyondan fazla kişiye kurban eti ulaştırıyor, yüzlerinin gülmesini sağlıyor. Bize düşen kurbanda yalnız olmadıklarını hatırlatmak. Şimdi bağış yap.
İmplant yapılamıyor diye üzülmeyin. Box tekniğiyle kaybolan çene kemiğiniz yenilenerek artık kalıcı sağlam dişlere sahip olabilirsiniz. Dünyada sayılı klinikte yapılan bu uygulama Türkiye'de Tanfer Klinik uzmanlığıyla uygulanmaktadır. Tanfer Klinik.
Kurban Bayramı'nda bize düşen ihtiyaç sahiplerinin yanında olmak. Yalnız bırakma. Şimdi havale yoluyla bağış yap.
Egy, két, három, négy!
A klímaváltozás kemény kihívás.
Jaj, ne! Elkezdődött!
Ám ezek a szuperhősök nem hátrálnak.
Jó csapat vagytok.
Irány a pocsolya!
Mentsd, ami menthető!
Ez a MeteoHeroes dolga.
Nincs vesztegetni való időnk.
A jeges sarkvidéken.
Segítsek! Már jövünk is!
Vagy akár a legforróbb dzsungelben.
Állatok élete forog kockán.
Micsoda látvány lesz! Már alig várom!
MeteoHeroes együtt a Földért. Szombaton és vasárnap délután az em kettőn.
Bize düşen Gazze'deki ihtiyaç sahiplerinin yanında olmak. Yalnız bırakma. Şimdi telefonla bağış yap.
Altıncı Konya Kuru Fasulye Festivali'ne siz değerli üyelerimiz aramızda gelmekten mutluluk duyarız diye bak.
Yeğenim bizim bir seyahatimiz olacak.
Nereye düşünüyorsunuz?
Konya, Konya ya.
Hay Kenya.
Zamanın durduğu şehir Konya.
Kesinlikle burada bir sıkıntı var Nurullah.
Ne uçağı bu?
Kenya efendim.
Kenya mı?
Kenya'ya değil, Konya'ya.
Aslan maslan hiç tırsmayın ya. Kedi sonuçta.
Abi.
Ne oldu? Vay baba.
Benim ömrüm açık alanda arazide yön bulmakla geçti ya.
Ona gücümüzü göstereceğiz. Sen manyaksan biz de manyaksan.
Recep İvedik altı.
Yarın reklamcı Uykulu Andrew Türkguy'da.